Pipi.
Erdinç.
Aşağı mı sol kenara ne yapıyorsun? He? Lan bunlar AFK, bana şeyden Face'ten yazma. Fark ettiysen burası AFK odası. Konuş bakayım, ne yapıyorsun?
Oyuna geliyor musun sen?
Oyuna geliyorum ben. Ne yapacağız oyunda?
Şimdi bir şey derdin mi?
Desene lan. Pipi.
Erdinç.
Daşak. Şş bana bak lan, gruptakini gördün mü?
Götüne soklu onu.
Oğlum. Yavuz şimdi.
Lan senin var ya ananın amını sikeyim ya.
Disconnected from your channel.
Orospu çocuğu siktir gitti ya.
Ya oğlum Yavuz var ya.
Ben bekliyorum ne güzel ya.
<laughs>